Merhaba. Sözlü iletişim sürecinde kişilerin kendileri haricindeki diğer kişilere odaklanmaları, diğer kişilere odaklı sözlü iletişim olarak değerlendirilir. Bu iletişim biçimini kullanan kişileri hemen tanırsınız. Kendisinden bahsetmeksizin merakına yenik düşmüş ve sizi soru bombardımanına tutmuştur adeta. Eminim aklınıza hemen biri veya birileri geldi. Bu noktada hatırlatmalıyız ki etkili bir iletişimin en az iki tarafı bulunur ve bu çift taraflı işlemesi gereken bir süreçtir. Bu türdeki iletişim biçiminin görünür boyutunuysa dedikodu oluşturur. Dedikodunun iletişimsel bir etkinlik olarak ilkel dönemlerden beri insan yaşamında aktif bir güç olduğu bilinmektedir. İnsanlar hakkında olumlu ve olumsuz yönleriyle ilgili konuşulması olarak anlamlandırmak mümkün dedikoduyu. Peki ya şuna ne dersiniz? Dedikodu, kişilerin başkalarına ilişkin meraklarını gidermenin dışında konunun ilgi çekici olması durumunda keyif verici ve tadına doyum olmayan bir konuşma biçimidir. Neriman, hadi koy bir fincan kahve, neler anlatacağım bak diye söze başlayan komşunun yaptığı da bu demek ki. Unutmayın, gülümseme etkili bir iletişimin en güçlü anahtarıdır.